Odanızı süslemek için yapılacak şeyler. İlk önce kalemle bunun ölçüsünü seçelim. Nereden nereye olsun? Bir dakika. Şuradan başlamış. Neredeyse 8 olsun. 8 santim. Çekelim. Bunu her tarafa uyguluyoruz. Dört tarafa. Evet, şimdi çizmeye başlıyoruz. Böyle ineksi bir fotoğraflar olmalı. Şekiller. Ben çiziyorum. Evet. Böyle. Ay. Kamera elimden kayıyor ya arkadaşlar. Elimle tuttum diye. Evet, oldu. Şimdi bunları istediğimiz renkle renkliyoruz. Evet. Şimdi kalemi götürerek ben bu renk istedim arkadaşlar. Şimdi boyayalım. Buna da boya vuralım. Şimdi buna da. Buna da. Evet arkadaşlar, son 3 tane kaldı. Şimdi yapalım. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi bunu keselim böyle yanlardan. Evet arkadaşlar, kestik. Götürelim. Böyle bir tanesi böyle bir şey oldu. Sizce güzel mi arkadaşlar? Ben böyle yaptım. Şimdi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikincisini çekiyorum. İkinci böyle bant gibi bir şey olacak. Bant. Evet. Evet arkadaşlar, devam edelim. Benim çizimim arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu böyle güzelleştirelim biraz.
Evet arkadaşlar, şimdi renkleyelim. İlkin renkleyelim arkadaşlar. Ay bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkincini Evet arkadaşlar, böyle iki tane oldu. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.